Bugün 17 Kasım Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Bu sabah global piyasalarda risk iştahının negatif olduğunu görmekteyiz. Bu hafta açıklanan ayrı veriler ABD perakende satışlarının Ekim ayında 7 aydan beri ilk kez düştüğünü gösterirken, işsizlik yardımları için yeni başvuruda bulunan Amerikalıların sayısının geçen 3 ayın en yüksek seviyesine çıkması da ABD işgücü piyasasının soğumaya devam ettiğine dair işaretleri güçlendirdi. Ama dün açıklanan Cisco Systems, Palo Alto Networks ve perakende devi Walmart'ın satış ve kâra ilişkin yıllık tahminlerinde oynaklık olması ve ABD'li tüketicilerin enflasyon nedeniyle temkinli harcama yaptığı açıklamaları piyasalardaki yükselişlerinin yerini yatay seyre bırakmasına neden oldu. Asya piyasaları da dünya büyümesine ilişkin endişelerin ABD hazine tahvil getirileri ve küresel petrol fiyatlarındaki yeni bir düşüşten kaynaklanan iyimserliği gölgelemesiyle Cuma günü olumlu bir haftayı daha zayıf bir görünümle tamamlamaya hazırlanıyor. ABD çip ihracatı kısıtlamaları nedeniyle Bulut grubunun tam bölünmesine devam etmeyeceğini açıklaması teknoloji hisseleri başta olmak üzere piyasalarda satış baskısı oluşturmuştu. Bugün de Çin'in CSI 300 endeksi %0,53, Güney Kore'de Kospi %0,74, Avustralya'nın S&P ASX 200 endeksi %0,14 düştü. Japonya'nın Nikkei 225 endeksi yatay ve Topix %0,27 oranında değer kazanmış durumda. Petrol fiyatları da dün küresel talebe ilişkin endişeler nedeniyle yaklaşık %5 gerileyerek 4 ayın en düşük seviyesine gerilemesinin ardından bu sabah yatay seyirde. Bugünün yurt içi piyasa gündeminde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan piyasa katılımcıları anketi ve kısa vadeli dış borç istatistiklerini, TÜİK'ten ise yılın 3. çeyrek dönemine ilişkin iş gücü istatistiklerini alırken yurt dışında da Euro bölgesi enflasyonu, ABD konut başlangıçları ve merkez bankalarından yetkililerin konuşmaları öne çıkıyor. Haftanın son işlem gününe pozitif başlamasını beklediğimiz BIST 100 endeksinde 50 günlük hareketli ortalama olan 7776 seviyesinin üzerinde güçlenme ve 7942 ve 8084 seviyelerini ise kısa vadeli üst dirençler olarak verebiliriz. 7640 seviyesi ise stop loss noktamız. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.